Evet arkadaşlar, bugün sizinle FNAF restorana devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün hani sizinle devam ediyoruz.
Güneş, en son nereye yapacaktık? Mutfağı yapacaktık değil mi?
Evet.
Hadi mutfağı yapmayı başlayalım.
Ben de duvarı yapıyorum. Eşyalar yapacağız mı?
Eşya koyacağız tabii içine, dekorasyon.
Ama azıcık. Ama
Yok, sandıklara falan yemek koyarız. Bir de ocak falan koyarız dekoratif olarak. Tabii detay ekleyecek vaktim yok. Vaktim yok yani. Video çekeceğim için. Şuraya kapat, ne olabilir ki, kim görecek? Şurayı da çimle kapatırsak. Envanterimde dursun, koymaya uğraşmayacağım.
sen bana yardım mı ediyorsun?
Hop.
Sen bana yardım mı ediyorsun? Abi ya ben yapıyorum. Aa. Allah Allah. Ben yapıyorum. Anlamıyor musun? Anlamıyor musun? Ben yapıyorum. Bozma benim yaptığım.
Yeri de sonra yapacağız değil mi? Herhalde yeri de sonra yapacaktık, doğru.
Anne benim yaptıklarımı bozma.
Tamamdır. Bitti Güneş.
Çatıya en son yap.
Evet, çatıyı en son yapacağız. Kapısını koyalım. Kapısını demirden yapmaya gerek yok ya. Employees only alacağız ya. Demirden yapmayalım bence. Mutfak altı üstü. Buraya belki... <laughs> Ay.
Abi.
Sahne arkası ya, o yüzden gerek olabilir belki.
Abi bak.
Demir kapı. Sahne arkası demişim şey.
Giriş demir kapı olsun.
Tamam. Güneş, şimdi sandık koyuyorum şuraya. Bir iki. Golden Freddy'yi buraya koyacağız bu arada.
Onu buraya mi?
Evet.
Hayır, çıkayı buraya koyacağız.
Hayır, Golden Freddy.
Hayır, çıkayı. Çıkayı.
Golden Freddy.
Çıkayım.
Tamam, senin dediğin gibi olsun Chica.
Abi çıka. Niye çıka dedim biliyor musun?
Hı.
Pizzayı çok seviyorum. O yüzden mutlak olmalı.
Anladın mı?
Bence bu kadar yeter. Yandaki sandığı süs olsun diye koydum.
Civcivi yapalım. Abi hem çıka yaparsak tam takım oluyor tatlayla, değil mi tatlayla? Değil mi?
Neyle?
Tatlayla.
Ha, tahtayla.
Hı.
Tamam. Hı. Daha buna gerek yok.
Maalesef yüzünü şeyini yapamayacağız. Değil mi?
Yüzünü yapamayız zaten. Onu modla yapabiliriz. Şuradan. Kazan. Buradan. Hangi renk? Golden Freddy yani.
Yapıyor mu? Şimdi nereye yapacağız? Abi neredesin? Aa, bakayım neredeymiş. Neredesin abi, göremiyorum seni.
Oturan bir poz var mı? Yok.
Çıka.
Zaten.
Çıka. <laughs> Çıka.
Böyle yapayım.
Çıka bu.
Chica değil, Freddy. Freddy, Golden Freddy.
Aa bayılmış Freddy. Bayılmış Freddy.
Ya mutfağa bir de birazcık da ocak koyalım.
Abi bunu çıka da diyebiliriz.
Siz burayı güzelleştirirsiniz işte. Bir şeyler falan yaparsınız falan ama biz şu an yapmayacağız.
Bunları da eşyaları koyacaklar.
Ya da falan yapabilirim.
Değil mi?
Şöyle. Hı.
Şunları eşyaları koyacaklar.
Dolap yapabilirim. Dolapta sıkıntı yok.
Ben de laf yapıyorum da.
Ya raf yapma, raf yapma.
Niye?
Rafa gerek yok. Ay pardon, bir alttan yapacağız. Ya da gerek yok ya Güneş. Burası bitti şimdilik. Hadi gel gidelim.
Laf yap.
Şimdi bak bugün farklı odalarda yapalım. Hızlı biter. Şimdi bugün bence sahneyi yapsak iyi olabilir.
Sahne neresi olsun? Sahne. Abi bence hatta burasını sahne yapsaydık.
Hayır, sahne şurası olacak. O yüzden burayı birazcık daha genişletmemiz lazım.
Bir de perde koymamız lazım şöyle.
Perde koyacağız zaten. Çimenden şeyden yapacağız ya.
Ben perde koyayım bari. Abi hangi renkte olacak? Hangi renkte olacak?
Şey daha değil ya. Duvar çekeceğiz ya ilk önce. Burası çıkış olacak. Ben öyle yapacağım. Burayı kapı yapacağım. O yüzden şöyle yapacağım. Ay pardon. Şöyle. Bir yana alayım.
Abi şimdi ne yapacağız?
Tamamdır. Oldu.
Tamamdır. Burası kapı olacak. Kapıyı sonra koyarız. Güneş sahne yapacağız. Kapının direkt yanında sahne olacak.
Abi bu çalışmıyor.
Neyse çalışmıyor.
Bu Hakan.
Ha, çalış. Çünkü içeriden kapat. Ya bırakır. Ya bak çalışıyor, gördün mü? İçeridesin ya. Bak şimdi çalışıyor. Gördün mü?
Bu açma. Öbürkü de açma. Değil mi?
Güneş hadi gel. Oyalanma orada.
Merhaba abi, merhaba, merhaba. Merhaba. Abi bir karakteri de. Abim sen de kızsın biliyorum.
Hı. Hayır değilim bak.
Kızsın.
Hayır.
Saçın uzun bak.
Ha şeyden dolayı öyle gözüküyordur. Klasik paket kullandığım için bazen sorun yaşanabiliyor. Karakterim gözükmüyor. Ama şu an gördüğünüz gibi şeyim sorun yaşanmış olabilir.
Burası nere?
Burası sahne olacak.
O zaman bana da ben de kırmızı blok aldım.
Sahne birazcık büyük olması lazım. 3 tane animatronik yapacağız.
Abi kırmızı blok almamı yardım etsene.
Güneş ben yapayım. Gerek yok senin ya.
Hemen. Ben de sana yardım edeceğim. Yok almalıyım.
Buraya 2 tane animatronik sığabilir. Biraz büyük olması lazım o yüzden.
Blok aldım.
Bir tık.
Abi blok aldım.
Dur kapama orayı. Orayı kapamayacağız.
Burası şey mi?
Animatronikler olacak orada. Ya ben Freddy'yi niye attım? Freddy'yi atmamam gerekiyordu benim ya.
Niye?
Hop. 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 Ve hop.
Niye atmaman gerekiyordu? Öylesene.
Bir şey değil.
Bak.
Buna ihtiyacım olmayacak da.
Bakalım.
Şimdi şunları
Niye bunu koyuyorsun? Kahverengi mi gözüküyor?
Kahverengi zaten.
İçine girdim.
Ya çekil, sana taktım. Pantolon sana mı taktım ben az önce? Yanlışlıkla. Pantolon sana takamam değil mi? Evet, takamam. Pantolon nereye gitti? Ya Güneş, pantolon ver.
Tamam, vereyim.
Allah. Pantolon gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Neyse, gerek yok, ben alırım. Ha, ben giymişim. Ya ben niye giyiyorum? Boyanmış herhalde bu ya. Boyanmış boyanmış. Şuraya şunu koyayım. Bunu da at. Burada sahnenin tamamını bu bölümde yapamayız gibi duruyor.
Ben dolu şeyini şey atacağım.
Daha demin
Abi suyu yok ettim.
Bu olacak.
Suyu yok ettim.
Burada da Chica olacak.
Abi! Suyu yok ettim.
Chica da aynı olması lazım.
Abi!
Tamam, geri koyarım ben. Çekil. Chica da aynı pozu verecek. Şimdi cupcake tutuyor elinde. Bonnie bu pozu versin. Gitar tutuyor gibi olsun. Şu an daha onlara kostüm giydirmedim. Freddy'ye giydirdim bir tek kostüm. Onun dışında giydirmedim.
Şu pantolonu.
Anam, Freddy ver onu. Freddy, verir misin? Al elimden. Onlara mikrofon da vereceğiz. Ama daha değil. Şurayı kapatayım ben bir. Güneş, videomuzu bitireceğiz birazdan. Şurayı kapatayım.
Ama hemen mi ya?
Mecbur. 12 dakika doluyor.
Ama ya.
Güneş, sonraki bölümde devam ederiz. Güneş, kırma.
Yanlışlıkla kırıyor.
Kırma, yanlışlıkla kıramazsın. Ya burası çok dar oldu ya. Ben burayı genişleteyim en iyisi.
Arkası
Birazcık daha genişletsek mi? Genişletelim ya.
Sen genişlet, ben blokları koyayım.
Blok koyma, kapamayacağız arkasını. Arkasına başka bir yer yapacağız.
Ne yapacağız?
Sahne arkası. Kırma.
Yanlışlıkla kırıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle
Hemen bitti bu hemen. Hemen bitti bu.
şey oynadık. Minecraft'ta FNAF restorana devam ettik. Ben burayı kapatıyorum. Görüşürüz Foxy Krallar. Bay bay.
Bu ya.